Merhaba arkadaşlar, fallik dönemle birlikteyiz. Fallik dönem psikoseksüel görüşte kritik dönemler olarak bildiğimiz ilk üç dönemin sonuncusu. Ve fallik dönem üç ila altı yaş arasında denk gelen dönemdir. Erikson'un kişilik gelişimi kuramında ise bu dönem girişimciliğe karşı suçluluk evresinin özelliklerine karşılık gelmektedir. Daha önceki derslerimizde de belirttiğimiz gibi eğer bize verilen sorunun paragrafında veya öncüllerinde eğer ki girişimciliğe karşı suçluluk evresinin özellikleri belirtilir de Erikson'un değil Freud'un dönemleri sorulursa fallik dönemi almak zorundayız. Aynı şekilde fallik dönemin içeriği hakkında bilgi verilen bir soruda Erikson'un kişilik gelişimi kuramına göre bu durum hangi dönemin özelliğidir diye sorulursa bu kez de vereceğimiz cevap girişimciliğe karşı suçluluk evresi olmalı. Bu yüzden fallik dönemin içeriğini bildiğimiz halde girişimciliğe karşı suçluluk döneminin özelliklerini yeterince bilemezsek bu dönemle ilgili bazı sorularda yine sıkıntı yaşayacağız arkadaşlar. Peki fallik dönemin özellikleri nelerdir? Arkadaşlar fallik döneme gelindiğinde artık odak noktası cinsel organlar veya genital bölgelerdir. Bu dönemde çocuk cinsel organlar üzerinde merak ettiği için anneye ve babaya çok sık sorular yöneltmektedir. Bu yüzden anne ve babanın fallik dönemdeyken çocuğun bu yöneltmiş olduğu cinsellikle ilgili sorulara mutlaka yaşına uygun bir şekilde makul cevaplar vermesi gerekmektedir. Eğer bu evrede çocuğu sorduğu bu sorulardan dolayı tersleyen ve ayıp şeyler bunlar deyip soruları cevaplamadan gönderen bir anne baba olursak bu soruların cevabını çocuk mutlaka ilerleyen dönemlerde dışarıda arayacaktır. Bu yüzden fallik dönemde odak noktasının cinsel organlar olmasıyla birlikte artan bu merakın giderilmesi ve anne babanın kendisine yöneltilen bu cinsellikle ilgili sorulara cevap vermesi oldukça önemlidir. Ve aslında dönemin içeriğine çok net bir şekilde giriş yapmadan şunu söyleyelim. Eğer ilerleyen dönemlerde cinsellikle ilgili bir sıkıntı söz konusu olmuşsa cinsellikle ilgili problemlerin asıl kaynağı her zaman fallik dönemdir arkadaşlar. Bu dönemde odak noktasının cinsel organlar olmasıyla ve çocuğun ilgi odağını bu noktaya yoğunlaştırması ve çok fazla soru sormasıyla birlikte artık kız erkek ayrımını da öğrendiği dönemdir fallik dönem. Eğer bize yöneltilen bir soruda cinsiyet farklılıkları hangi dönemde kazanılır derse veya bir çocuk kız erkek ayrımını hangi dönemde öğrenir derse cinsiyet farklarının kazanıldığı ve kız erkek ayrımının yapıldığı dönemin fallik dönemi olduğunu bilmeliyiz. Ancak Bizim maalesef sorularda karıştırdığımız birbirine benzeyen terimler de yine bu dönemde arkadaşlar. Cinsiyet farklılıkları farklı bir şeydir. Cinsiyet rolleri farklı ve cinsel kimlik farklı bir şeydir. Bu yüzden hem cinsiyet farklarını, hem cinsel kimliği, hem de cinsiyet rollerini dönemleriyle iyi bir şekilde ayırmak zorundayız. Peki cinsiyet farklılıkları dendiğinde aklımıza sadece kız erkek ayrımı gelecek. Ve bir çocuğun bu yüzden cinsiyet farklarını öğrendiği ve aynı zamanda kız erkek ayrımını yapabildiği dönemin fallik dönem olduğunu bilmek zorundayız. Aynı zamanda bu çocuk başkalarının kız mı yoksa erkek mi olduğunu ayırt edebildiği gibi kendi cinsiyetinin de kız mı yoksa erkek mi olduğunu ayırt edebilir hale gelecektir. Bu da o çocuğun cinsel kimliğinin farkındalığına vardığını gösterir. Bu yüzden eğer bize cinsel kimliğin farkındalığı nerede oluşur diye sorarsa, yani bir çocuğun kendisinin de kız mı yoksa erkek mi olduğunun kanaatine vardığı dönemi soracak olursa bu dönemde yine fallik dönemdir. Ancak cinsiyet rollerine dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Cinsiyet rolleri demek hangi davranışlar veya hangi özellikler daha çok kadına özgü, hangi özellikler daha çok erkeğe özgü. Bunların öğrenilmiş olmasına cinsiyet rolleri denir. Ve tabii ki altı yaşına kadar olan bu dönemde çocukların cinsiyet rollerinin tamamını öğrenmiş olma ihtimali oldukça düşüktür. Cinsiyet rollerini öğrendiği dönem ilerleyen dönemlerdir. Ama fallik dönem cinsiyet rollerini öğrenmeye başladığı dönemdir. Arkadaşlar bu noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın, cinsiyet farklılıklarını yani kız erkek ayrımını öğrendiği dönem falliktir. Kendisinin de cinsel kimliğinin farkındalığına vardığı dönem yine falliktir. Ama fallik cinsiyet rollerinin öğrenildiği değil, öğrenilmeye başladığı dönemdir. Bizim cinsiyet rollerinin sürecine ilişkin bilmemiz gereken şudur. Cinsiyet rolleri fallik dönemdeyken öğrenilmeye başlanır. Gizil döneme gelindiğinde ise kapsamı bir o kadar genişler ve daha fazla genişletir. Ancak genital döneme yani ergenliğe gelindiğinde ise vücuttaki fiziksel değişimlerle birlikte artık bu cinsiyet rollerinin benimsenmesi ve kabullenilmesi söz konusudur. O halde bize yöneltilen soru cinsiyet rollerinin nerede öğrenilmeye başladığı ise fallik dönemdir cevap. Nerede öğrenildiği ve kapsamının genişletildiği sorusuysa gizil dönem, ama cinsiyet rolleri nerede benimsenir ve kabullenilir diye sorarsa eğer cevabınız bu kez genital dönemdir. O halde buraya kadar olan noktayı özetleyecek olursak, Fallik dönem cinsiyet farklılıklarının öğrenildiği ve bir çocuğun artık kız erkek ayrımını yapabildiği bir dönemdir. Aynı zamanda cinsiyet kimliğinin, yani cinsel kimliğin de farkındalığının oluştuğu dönemdir. Ve hatta cinsiyet rollerinin de öğrenilmeye başladığı dönemdir. Lütfen cinsiyet rollerine dikkat edin. Öğrenildiği değil, öğrenilmeye başladığı dönemdir fallik dönem. Peki, ancak bu dönemde çok daha önemli olan bir mevzu, karmaşalar arkadaşlar. Freud'a göre bu dönemde Oidipus ve Elektra karmaşaları görülmektedir. Yani üç ila altı yaş arasındaki çocuklar karşı cinsten olan ebeveyne karşı bir ilgi hissederler arkadaşlar. Örneğin kız çocukları bu dönemde babalarına karşı, erkek çocukları ise annelerine karşı bir ilgi duymaktadır. Kız çocuğunun babaya duyduğu ilgiye Elektra karmaşası, erkek çocuğun anneye duymuş olduğu ilgi ise Oidipus karmaşası adı verilir. Ancak bu noktada küçük bir ayrıntıyı bilmek zorundayız. Freud önceleri bu dönemde karmaşanın sadece erkeklerde olduğunu öne sürmüştür. Ancak araştırmalarına devam ettiğinde görmüştür ki kız çocukları da aslında o kadar masum değiller. Ve kız çocukları da babasına karşı ilgi duymakta ve babaya karşı yönelmektedir. Bu yüzden Freud Oidipus karmaşasını erkeklere atfederken kızlar için Elektra karmaşası adını ortaya koymuştur. O halde şöyle bir soruyla karşı karşıya kalma ihtimalimiz söz konusu. Örneğin Freud aşağıdaki dönemlerden hangisinde önceleri sadece erkeklere özgü bir durumdan söz ediyorken daha sonra kız çocuklarını da bu sürece dahil etmiştir diye sorar. Dikkat edin, beş farklı dönemin içerisinde önce sadece erkeklere özgü bir durumdan söz ediyorken daha sonra kızları da sürece dahil ettiği dönemin adı fallik dönemdir ve bu mevzu olan konu ise karmaşalar konusudur. O halde karmaşaların önceleri sadece erkeklerde görüldüğünü öne süren Freud, daha sonra kız çocuklarında da benzer bir durumun görüldüğünü öne sürerek karmaşaları her iki cinsiyet için ayrı ayrı ele almıştır. Erkeğin anneye ilgi duymasına Oidipus karmaşası, kız çocuğunun babasına ilgi duymasına ise Elektra karmaşası adını vermiştir. Peki bu dönemin ilerideki belirtilerinden biri şudur arkadaşlar. Çevrenizden mutlaka duymuşsunuzdur. Kız çocukları evlenme çağına geldiklerinde babası gibi bir eş ararken erkek çocukları ise evlenme çağına geldiğinde annesi gibi bir eş aramaktadır.
Kızın babası gibi, erkeğin ise annesi gibi bir eş araması veya böyle bir beklentinin içine girmesi fallik dönemin yansımalarıdır. Ancak eğer bu kız ve erkek çocuklarının anneye ve babaya duyduğu ilgi saplantı noktasına ulaşmışsa maalesef ilerleyen dönemlerde anne ve babaya duyulan bu ilgiden ötürü ileride kimseyle evlenemedikleri de görülmektedir. O halde biz eğer annesi gibi eş arayan veya babası gibi eş arayan kız ve erkek çocukları görüyorsak bunun kaynağı hangi dönemdir diye sorduğunda cevabımız fallik dönem olmalı veya kızın babasına, erkeğin de annesine duymuş olduğu ilgiden dolayı ileride kimseyle evlenemiyor olması hangi dönemin sıkıntısıdır diye sorduğunda yine fallik dönemi almak zorundayız. Peki fallik dönemde yaşanan bu ilginin bize yansımaları nedir? Anne babaya yansımaları nedir arkadaşlar? Kız çocuğu babasına ilgi duyduğu ve ondan hoşlanmaya çalıştığı ve onun gözüne girmeye çalıştığı bu dönemde annesini kendine rakip görmektedir. Ve anneyi babasının yanına yaklaştırmamaya çalışmaktadır. Yani bir nevi ilgi duyduğu babayı annesinden kıskanmaktadır. Eğer o anne babasına yakınlaşmış, elinden tutmuş, yanına oturmuşsa buna tahammülü olmaz bu kız çocuklarının. Bu yüzden annenin babasının yanına yaklaşmasına, elinden tutmasına, sarılıp onu öpmesine, yanına oturmasına veya uzanmasına izin vermediğini ve anne böyle bir eyleme kalkıştığında ona sert tepkiler gösterdiğini görebileceksiniz. Ancak bu, bu dönemde olması gereken normal bir davranıştır. Ve çocuklar bunu yapmadığı zaman acaba bir sıkıntı var mı diye düşünmeliyiz. Gayet normal bir davranıştır bu arkadaşlar. Ancak kız çocuğu babasını anneden kıskandı ve anneyi kendine rakip gördüğü, onu istemediği bu dönemde aynı zamanda anneyi model almaktan da geri kalmamaktadır. Acaba diyor ki kız çocuğu, benim bu annem ne yapıyor da babam onu bu kadar seviyor? Bu kadın ne yapıyor da babamın aklını başından alıyor diye düşünür ve aynı annesi gibi olmaya çalışarak babanın ilgisini üzerine çekmek için uğraşır. Bu yüzden küçük kız çocuklarının annenin makyaj malzemelerini alıp kendisine makyaj yaptığını görürsünüz. Aynı zamanda çantasını omzuna attığını ve annenin topuklu ayakkabılarını giyip babanın önünde mini bir defile yaptığını ve o güzelliğini babanın gözüne sokmaya çalıştığını görürsünüz. Peki bu kız çocuklar için oldukça normal ve zaten olması gereken bir eylemdir. Peki bunun o kız çocuğuna faydası ne?
Kız çocuğu bu sayede annesi gibi olup ona benzemeye çalışıp babanın ilgisini çekmekle meşgulken aynı zamanda kadınsı cinsiyet rollerini de yavaş yavaş öğrenmeye başlamaktadır. Bu yüzden Elektra karmaşası neticesinde kız çocuklarının cinsiyet rollerini öğrenmeye başladığı dönem falliktir. Ama bu rollerin kapsamını biraz daha genişleteceği ve iyice öğreneceği dönem bir sonraki gizil dönem olacaktır. Benzer bir durumu erkek çocukları için ele aldığımızda, erkek çocuğunun da anneye karşı ilgi duyduğu esnada babasını kendine rakip gördüğünü ve anneyi babadan kıskandığı için babasının onun yanına yaklaşmasına, elinden tutmasına, annesine sarılıp öpmesine asla izin vermediğini ve bu yapıldığında ise sert tepkiler gösterdiğini, küstüğünü, hatta babaya vurduğunu bile görebilirsiniz. Bu durum da erkek çocukları için gayet normal bir davranıştır. Benim oğlum da aynı zamanda böyle bir davranışta şu an. Örneğin alışverişimizi yaparız, evimize geliriz, kapıya geldiğimizde anne babam artık gelmesin cümlesini kuruyor. Ne de olsa istedikleri her şeyi aldık zaten. Bütün listeyi tamamladık, kapıya kadar getirdik, bıraktık. Artık bu saatten sonra erkek çocuğu babayı evde ne yapmıyor arkadaşlar? İstemiyor. Ne zaman eşimin yanına otursam, ne zaman ona yaklaşsam oğlumun hemen tepki gösterdiğini ve küsüp gittiğini ve bazen de bana sert tepkiler gösterdiğini görüyorum. Gayet normal bir davranış olduğunun farkındayım. Allah'tan da sükunetimi koruyabiliyorum. Peki bu sayede erkek çocuğu babasını dışlarken veya onu rakip görmesine rağmen aynı zamanda annesinin gözüne girebilmek ve onun ilgisini çekebilmek amacıyla aynı babası gibi olmaya çalışıp annenin gözüne girmeye çalışır. Mesela kendine oyun hamurundan bir saat yapıp anne bak benim de tıpkı babam gibi bir saatim var artık demesi annenin gözüne girmeye çalıştığını, yani anneciğim babamda ne buluyorsan bak bende de aynısı var demesinin bir işaretidir. Peki bunun o çocuğa bu dönemdeki faydası nedir? Çocuk bu sayede erkeksi rolleri öğrenmeye başlamaktadır. O halde erkek çocuğu babasını model alarak, kız çocuğu da anneyi model alarak karşı cinsi etkilemeye çalıştığı bu dönemde kendi cinsiyet rollerini öğrenmeye başlamaktadır. O yüzden az önce de belirttiğimiz gibi cinsiyet rollerinin öğrenilmeye başladığı dönem hangi dönemdir sorusunun cevabı mutlaka fallik dönem olmalı.
Ama kapsamının genişletildiği ve cinsiyet rollerinin öğrenildiği dönem sorulursa gizil dönemi, benimsendiği ve kabullenildiği dönem diye sorulursa eğer genital dönemi almak zorundayız. Fakat biliyorsunuz maalesef acıdır ki günümüzde boşanmış ailelerin olması veya çocuğun anne ve babayı kaybetmiş olması fallik dönem için bir soru işaretidir. Eğer bir kız çocuğu babasına ilgi duymuş olduğu bu dönemdeyken evde kendisine model alabileceği veya kıskanabileceği bir anne veya abla faktörü bulunmuyorsa maalesef erkeklerin içerisinde yetiştiği için erkeksi rolleri benimsiyor arkadaşlar. O yüzden kız çocuğu erkeksi rolleri benimseyerek maalesef kendi cinsiyet rollerini edinememiş oluyor. Aynı durum erkek çocuğu için de geçerli. Maalesef erkek çocuğu annesine ilgi duyduğu bu dönemde eğer kendisine rakip görebileceği, kıskanacağı ya da model alabileceği bir baba faktörünü veya abi faktörünü bulamazsa maalesef erkeksi rolleri edinememiş ve kadınsı rollere yönelmiş bir erkek çocuğu olarak yetişecektir. O halde ilerleyen dönemlerde kız çocuğu gibi yetişmiş bir erkek evladını veya erkek evladı gibi yetişmiş bir kız çocuğunu görüyorsanız yine cinsiyetle ilgili bu sıkıntıların kaynağı en başta da belirttiğimiz gibi hangi dönemdir diye soracak ve sizler de doğru cevabı fallik dönem olarak vereceksiniz arkadaşlar. Peki biz eğer fallik dönemde bu tür sıkıntıların olmamasını istiyorsak ne yapmak zorundayız? Savunma mekanizmalarında da göreceğiz. Özdeşim kurma mekanizması var. Yani model alma mekanizması. Arkadaşlar bize sorularda şu ifadeyi soracaklar. Fallik dönemdeki Oidipus ve Elektra karmaşalarının sağlıklı bir şekilde atlatılabilmesi için aşağıdaki savunma mekanizmalarından hangisi büyük bir öneme sahiptir diye soracaklar. Az önce dedik ki kız çocuğunun annesini veya ablasını, erkek çocuğun ise abisini veya babasını model alması gerekir ki kendi cinsiyet rollerini edinebilsin. Aksi takdirde erkeksi yetişmiş bir kız çocuğu, kadınsı yetişmiş bir erkek çocuğu ortaya çıkar demiştik. Bu yüzden karmaşaların sağlıklı atlatılması ve her çocuğun kendi cinsiyet rollerini sorun olmadan kazanabilmesi için özdeşim kurma büyük bir öneme sahiptir. Peki boşanmış ailelerde veyahut anneyi babayı kaybetmiş çocuklarda biz bu sıkıntıyı nasıl aşmalıyız?
Arkadaşlar, kız çocuğunuz varsa teyzesiyle, halasıyla vakit geçirmesini, erkek çocuğunuz varsa eğer amcasıyla, dayısıyla vakit geçirmesini sağlayın. Ve lütfen sınıf öğretmenlerini veya kreşe gönderiyorsanız öğretmenlerinin kendi cinsiyetinden olmasına özen gösterin. Böyle bir durumda sıkıntıları aşabilmeniz için en doğru adımı atmış olacaksınız. Peki bu dönemde yaşanan bir diğer sıkıntı kastrasyon dediğimiz iğdişlik korkusu arkadaşlar. Erkek çocuğu kendindeki cinsel organın bir benzerini kız çocuğunda göremediğinde endişeye kapılır ve şunu düşünür. Acaba o bir hata yaptı da cezalandırıldı mı? Yoksa ben de bir hata yaptığımda aynı ceza bana da uygulanacak mı korkusuyla cinsel organı kaybetme korkusu yaşamaktadır. Hatta kız çocukları da erkekte gördüğü cinsel organı kendisinde göremediği zaman babasına duyduğu ilgiden ötürü annesi tarafından cezalandırıldığını düşünür ve anneye bu yüzden düşmanlık besleyebilir. Peki işte bütün bu nedenlerden ötürü bir erkek çocuğu anneye ilgi duyuyorken benzer bir hatayı yaptığında babası tarafından cezalandırılacağını düşünüp korktuğu için cinsel organı kaybetme korkusu yaşamaktadır. Bu yüzden buna iğdişlik yani kastrasyon adı verilir ya da hadım olma korkusu. Peki yalnız buradaki iğdişliği tetikleyen en ana unsur Oidipus karmaşasıdır. Peki neden? Çocuk şunu düşünüyor arkadaşlar. Acaba benim babam anneme duyduğum ilginin farkına varır da hadi bana bir kötülük yaparsa diye korkuyor. Bu yüzden özellikle de bir babanın, bak kimsenin yapmaması gerekiyor ama özellikle de bir babanın üç ile altı yaş arasına denk gelen bu dönemde asla o erkek çocuğunu sünnet ettirmekle veya hani diyorlar ya bir daha yaparsan pipini keserim senin diye asla çocuğu bu şekilde ne yapmamalı? Korkutmamalı. Korkuyu da bir kenara koyun. Asla üç ile altı yaş arasında çocuklar sünnet ettirilmemelidir arkadaşlar. Peki eğer biz çocuğun sünnet olma olayını bu döneme taşırsak veya az önce de belirttiğim gibi onu bu yönde sürekli korkutup gözdağı verirsek maalesef bu korkuların üzerine yani yangına körükle gitmiş ve ileride maalesef cinsellikle ilgili sıkıntılar yaşayan bir erkek çocuğunun sebebi olmuş oluruz. Peki bu dönemde bize düşen görev çocukların bu sünnet olayını üç yaşından önceye ya da altı yaşından sonraya taşımaktır. üç ile altı yaş arasına asla bu olayı ne yapmamalıyız? Taşımamalıyız arkadaşlar.
Peki fallik dönemde son olarak değineceğimiz bir kavram da fetişizm kavramıdır. Arkadaşlar ilerleyen dönemlerde ortaya çıkan fetişist karakterlerin yine çıkış noktası yani saplantının olduğu olayı yine fallik dönemdedir. Ve yine dersimizin başında hatırlarsanız şu cümleyi kurduk. Olur da unutur, kafamız karışırsa çıkış noktamız olsun diye. Eğer ilerleyen dönemlerde cinsellikle ilgili bir sıkıntı söz konusuysa bu sıkıntının kaynağı fallik dönemdir. Bunu asla aklımızdan çıkarmayalım arkadaşlar. Peki fetişist karakterlerin bu dönemde ortaya çıkmasının sebebi ne? Az önce dedik ki erkek çocuğu anneden, kız çocuğu da babadan hoşlanır. Yalnız dikkat edin, bu çocuk sadece anneyle babayla kalmaz, çevresinde kendisinden büyük olan amcasına, dayısına, teyzesine veya halasına dahi bu ilgiyi duyabilir. Ve bu ilgi direkt açıklamadığı için nesnelere yöneltebilir. Örneğin bir erkek çocuğu anneden, teyzeden veya halasından hoşlanıyor diyelim ve ona ilgi duyuyor diyelim. Onun bir eşyasını, küpesini, tokasını, fularını bulduğunda veya resmini bulduğunda buna sımsıkı sarılır, koklar ve öper. Ancak eğer buna yönelttiği ilgi bu dönemde saplantı haline gelirse maalesef ilerleyen dönemlerde de fetişist karakterlerin temellerini atmış olurlar. Peki fetişist ne demektir? Bir bireyin karşı cinse duymuş olduğu istek ve arzuyu o kişide olması gereken noktaya değil, farklı bir organa veya nesneye yöneltmesidir. Bu yüzden fallik dönemde eğer bir çocuk bu noktada saplantı oluşturursa ilerleyen dönemlerde maalesef fetişist bir karakter olma olasılığı da artmaktadır. Peki arkadaşlar, fallik dönemde şunu unutmayalım. Fallik dönemin dürtüleri ilerleyen dönemlerde nasıl doyurulur diye soracak olursa eğer vereceğiniz cevap şu olmalı. Fallik dönemin dürtüleri ilerleyen dönemlerde her zaman yüceltme mekanizmasıyla doyurulmaktadır. Çünkü bu dönemde cinsellik ve saldırganlık ön plandadır ve biz bu dürtüleri doyurabilmek amacıyla yüceltme mekanizmasını kullanmaktayız. O halde fallik dönemle ilgili neler gördük? Bu dönemde cinsiyet farklılıklarının öğrenildiğini söyledik. Daha sonra bu çocukların kendi cinsel kimliğinin de farkındalığını kazandığını söyledik. Hatta cinsiyet rollerini öğrenir değil de öğrenmeye başlamıştır dedik. Ve daha sonra Elektra ve Oidipus karmaşalarının görüldüğünü ama bu karmaşaların önce sadece erkeklerde olduğunu, daha sonra kızlarda da olduğunu öne sürdüğünü ve kızları bu sürece daha sonradan dahil ettiğini söyledik.
Ve bu karmaşaların sağlıklı bir şekilde atlatılması için özdeşim kurma mekanizmasının çok önemli olduğunu ve bu karmaşalarda sıkıntı olduğu zaman ilerleyen dönemlerde ya anne ve babaya duyduğu ilgiden ötürü kimseyle evlenemeyen ya da kendi cinsiyet rolleri yerine karşı cinsin rollerini edinmiş erkeksi bir kız çocuğu veya kadınsı bir erkek çocuğu görürüz demiştik. Son olarak kastrasyon yani iğdişlik korkusunun bu dönemde ortaya çıktığını ve bunu tetikleyen unsurun Oidipus karmaşası olduğunu ve bir diğer saplantının da yine fetişist karakterler olduğunu dile getirmiş olduk. Unutmayalım, fallik dönemde bir dürtü ilerleyen dönemlerde nasıl doyuruluyor diye sorulduğunda bu dönemin dürtüleri ilerleyen dönemlerde yüceltme mekanizmasıyla doyurulur demeliyiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda gizil yani bir diğer adıyla latent dönemle birlikte olacağız.